Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Gününüz güzel geçiyordur inşallah. Arkadaşlar bugün sizlerle SnowRunner'da Steam'deki ya da Epic'teki arkadaşınızla nasıl online oynayabilirsiniz onu göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi burada bize Start Co-op vermişler. Oraya biz bir giriş yapalım. Bize en altta kodla girmemiz için bir seçenek vermiş. Bizim bu seçeneğimiz şu an kapalı. Neden kapalı? Arkadaşlar şimdi burada Settings'te altta bize Crossplay diye bir seçenek vermiş. Bizde o kapalı. Bunu on yaptığımız esnada o kod yeri bizde açılıyor. Bu kod yeri açıldığı esnada arkadaşımız bize kod gönderecek. Benim arkadaşım göndermişti. Enter'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi Epic'teki arkadaşımın oyununa giriş yapabiliyorum. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, beğenirseniz mutlu olurum. Beğenmeseniz de abone olmasanız da canınız sağ olsun. Yardımım dokunduysa ne mutlu bana. Her şey için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştim ama gene de oyuna girdiğimi görmeniz için videoyu tekrardan başlattım. Şimdi arkadaşımın oyununa gireceğim. Arkadaşım Epic'ten giriş yapıyor. Bense Steam'den yapıyorum. Onun için girdiğimi bir görün. Yani kanıt olarak elimizde bulunsun. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girişimizi yaptık. Hemen garajımızdan çıkalım. Arkadaşımın arabası gördüğünüz gibi orada. O da benim kamyonet. Haritadan da arkadaşımın yerini göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşım burada. Ben ise buradayım. Dediğim gibi arkadaşım Epic'ten giriş yapıyor. Ben ise Steam'den yapıyorum. Zaten sol tarafta da gördüğünüz gibi arkadaşımın profili var. Bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.